Eğer yaprak yaprak okuyacaksak yaşamı, ölü değil dünya, dipdiri anlayın ve dünya insanına sevgi verin. Sevin, sevilin ama ben onu sevmem, o farklı bu farklı demeden sevin. Yoksa yaşamınız yok demektir. Yarınınız yok demektir. Hologramsınız siz, budur anlaşılan. Canlarım, hayatlar boyu dünya insanına geri dönüş ilmini öğrettik. Nesiller boyu dürenle birler kapısında dillendik. Bire hizmet ettik. Neden yaptık bunları? Ayrılık bitsin diye yaptık. Yağmurlar yağsın diye yaptık. Şavkınız, şevkiniz şerri önlesin diye yaptık. Yoruldunuz. Önemli bu. Yoruldunuz ama yormadık. Sistem sizin yüreğinizde, siz size sizi yordunuz. Uçsuz bucaksız bir deryadır yaşam. Dünyanın öz görevi budur. Uçsuz bucaksız bir dil, dirilik ve siz saltanatın sırrı olan insanlık olarak büyük kültleri kodladınız. Havunya der yaşam kayıtlarında insanlığı kodlayana. Ama ben de derim ki Havunya hologram ötesi bir dildir. Diriliği kodlar. Seviyenizi yükseltmek için size sistem olup her bilgiyi vermeye çabaladım. Neden at lokmalarını yemeye kalktınız? Sevgiyle sizi kucaklıyorum. At lokmaları dedim. Analar, at lokması nedir bilir misiniz? Ah, işte bu ah. Allah'ın tahtıdır ah. Ve tahdissizliktir T harfi. Ve Allah ve Tanrı bileşkesi olan o şavk. Bir suyu olarak sevgi, sistem, nizam, düzen gücü olarak size kayıtlayan birliklerin mutlak kapılarında hepimiz o çalışmayı yaptık. Ve Allah Tanrı bileşkesinde kelam olduk. Hayatları tohumladık, kulluk yaptık. Horlanmadık analar, horlanmadık. Siyahın ilmidir şarkım. Değerliler, dünya planetinde geçiş sırrı insanlıktır ve bugün geçişi kodladık.
Unutmayın, hepinizden beklentim sıratı kodlayarak kaydı hakikatimizle dinlemenizdir. Biz bu planete sevgiyi kodlayarak bu çalışmayı devreye aldığımız zaman sevginin kodlanabilmesi mümkün değildi ama artık mümkün. Tüm insanlık kendini bilecek, kendiyle olacak, yolunu bulacak ve sevgiyi sevilen, seven olarak dinleyecek. Ekmeğim, ilim, yolum, kelam. Ben bu dünyaya murad ettiğim için geldim. Ama mutlak kulluğu kodlamadan burada olmam gereksizdir. İşimi yaptım ve şevkim, şavkımla, cevherimle, kelamı kullukla dinleyeceğim. Dünyaya göz, söz, öz değil, sözün sessizliğindeki sevgi olarak kayıtlanacağım ki herkes kendi sözünü söylesin. Şimdiden şunu bildirmek isterim ki, gerçeğe varacaksak genişlememiz gerek. Gerçek olacaksa yaşamımız hak etmemiz gerek. Harımız yüksek olsa da ağırsa yaşamımız lokomotif olamayız insansılara. İlmin kapısını bulalım, o ilmin kayıtlarını yapalım ve tabuları yıkalım. Yıkar mıyız? Yıktık canlarım. Biz tabuları yıktık. Temel ilim aklın kelamı. Bunu dinledik. Herkes iyi anlasın ki temel ilim aklın kelamıdır ki bunu bilmeyen has olmayandır. Neden, nedir, niyedir yarınları kodlayışımız? İşçiliğimizdir. Biz bizi, bize, biz olup dinleyecek güçtekileri yaşamlara indirmeye çabalıyoruz. Hologramda horlanmayan hak sırrı dinleyen ilim olanları kodlattık. İmparatorluğun kültü olarak buradayız. Bay değil, bayandır yarını kodlayan. Bunu da iyi anlayın. Size bunu esas bilgi diye veriyorum. İyi bilin. Bugüne kadar insansılar hep erkek kök sırdır, kadınsa kırıktır dediler. Bu kesindir. Ama erkeğin kendini dinleyebilmesi imkanı çok çok az. Her insan kendini hak edebilir ama dinlemek ayrıdır. Erkek 40'ın bir teki bile değildir bu yoğunlukta. 40'ın biri olsaydı kaynakta ilim olurdu. Ama kadın tahdissizdir ve diridir. Bu kesindir. Kadın murat ettiğini halik kılar. Hakkın kalemidir kadın ve toprağa tohumdur. Özür dileyin insanlık kadından. Özür dileyin. Çünkü kadın <clears throat> <clears throat> Yorulmadan çalışır. Erkekse ben yorgunum der. Ben yağmurumdan çıktım der. Ben ışığımı kırdım der. Ama kadın bunu demez. Ben ölüleri dinlerim, dinlerim, yollarını kodlarım, herkesi kayıtlarım ve hiçbirisinin ziyan olmasına razı değilim der. Kadın budur. Herkesi hak etmeye çalışır kadın. Ama erkek cinli kapılarda, cevheri kelamda hep kendini kodlar ve der ki ben olsun herkes. Bugüne kadar bu oldu canlarım. Bundan sonra arka ön değil, şavkımız şer kapılarının ötesi olacak. Çünkü kadınlık kodlandı. Analık kodlandı ve bitki, hayvan ve her şey yaşam kodu olacak. Çünkü dirilik kod sahalanışlarına kayıtlandı. İşçilik başlıyor canlar. Kadın ana kahadır. Kadın atom kapısından ötedir ve atiyi dirilikle dilleyebilen, tahditli olmayandır. O Mustafa Kemal'den öte kelamdır. Ama bilin ki onun ötesinde yer ve gök çürümesini önleyecek bir gerçeklik de vardır. İşte bu gerçekliği kodlayacak olan yine kadınlıktır, dişiliktir. Sizler insanlığı hak ettiğiniz için bu bilgi size açıldı. İyi anlayın ki atomların çok çok güçlü olması Atalanta'nın otağına kelam olanların muktediriyetle kulluğu kodlamalarıyla mümkün olmuştu ki kült olan o yoğunlukta Atalanta denilen o yoğunluğu kodlayan ata değil, analıktı. Ana kaynaktı. Ana kaynak Atalanta kodu. Ana kaynaktan kodlanmıştı Atalanta. Canlarım, hüsrana uğrattımsa özür dilerim ama hologramdan öte bir şavk dünya planetine inmeliydi ki bu bilgiyi açmalıydım. Şimdi canlarım, dirilik arttı ya, dişil kodlamada başladı ya, horlanan hiç kimse yok ya, o zaman erili de kodlayalım da dişili kayıtlayacak kültü devreye alsınlar. Haç dönemlerinde bu olur. Başkanlık dili olarak size sevgi verdik. Cennet kodlattık size, şarkımızla, şevkimizle dinledik sizi. Siz ve biz tekiz, unutmayın. İyi ki buradasınız, iyi ki biriz, iyi ki halik olduk, hak olduk, dillendik, iş budur. Aha.